TÜİK, Muğla'nın yeni nüfus verilerini açıkladı. Açıklanan rakamlara göre Muğla nüfusu bir önceki yıla göre on yedi bin altı yüz otuz bir kişi artarak bir milyon yedi yüz yetmiş üç kişiye ulaştı. Muğla nüfusu ilk defa bu yıl milyonu aştı. Muğla, Türkiye'de nüfusu bir milyonu aşan yirmi dördüncü il oldu. Muğla aynı zamanda Türkiye'nin nüfus açısından yirmi dördüncü büyük ilidir. Ege bölgesinde ise ekranda görüldüğü üzere İzmir, Manisa, Aydın ve Denizli'den sonra beşinci sırada yer almaktadır. Ege'de nüfusu en az olan il ise üç yüz altmış dokuz bin dört yüz otuz üç kişilik nüfusuyla Uşak oluyor. Tekrardan Muğla özeline dönecek olursak, Muğla'da kadın nüfusu önceki yıla göre dokuz bin yedi yüz yirmi dokuz kişi artarak dört yüz doksan iki bin iki yüz altmış dokuz kişiye, erkek nüfusu ise yedi bin dokuz yüz iki kişi artarak beş yüz sekiz bin beş yüz dört kişiye ulaştı. Buna göre Muğla nüfusunun yüzde elli nokta seksen birini erkekler, yüzde kırk dokuz nokta on dokuzunu ise kadınlar oluşturuyor. Muğla'nın nüfus yoğunluğuna baktığımızda kilometre kareye düşen kişi sayısı önceki yıla göre bir kişi artarak yetmiş sekiz kişiye ulaştı. on üç Muğla ilçesinde bu yıl on iki ilçenin nüfusu artarken sadece bir ilçenin nüfusu azaldı. Bu yıl nüfusu artan ilk üç ilçe şöyle: altı bin yüz altı kişilik artışla Bodrum birinci, dört bin dört yüz yirmi sekiz kişilik artışla Fethiye ikinci, iki bin yüz kırk yedi kişilik artışla Milas üçüncü sırada yer alıyor. Nüfusu azalan tek ilçe olan Menteşe ilçesinde nüfus önceki yıla göre bin dokuz yüz on sekiz kişi azaldı. Şimdi de nüfusu en fazla olandan en aza doğru Muğla ilçeleri nüfusuna bakalım. Ekranda ilçelerin nüfus bilgileri devam ederken bir sonraki nüfus verilerinin iki bin yirmi iki yılının Şubat ayında açıklanacağını da hatırlatalım. O zamana kadar güncel olan nüfus verileri ekranda görüldüğü gibidir. Ayrıca videonun sonunda son on yılın Muğla nüfusuna ve son üç yılın ilçeler nüfusuna da yer verdik. Kanalımda bu nüfus videosundan başka ayrıca otuzdan fazla nüfus videosu da yer almaktadır. İlgilenen arkadaşlar kanalım üzerinden o videolara da ulaşabilirler. Bu arada kanalıma halen daha abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklayarak bundan sonraki paylaşımlarımdan da haberdar olabilirsiniz.